Bu elimdeki tencere saz benim ana enstrümanım sayılır. Su için kullanılan bir bidon. Ben Fung İstanbul proje grubundan Roni Aran. 2019 yılından sonra Fung İstanbul projesi deyim yerindeyse evrim geçirdi. O zamana kadar normal sazlarımızla performanslar yaparken atıklardan sazlar yapmaya başladık. Neden atıklardan enstrüman yapıyorum? Kendimi bildim bileli doğanın içerisindeyim. Müzik kimliğim ve doğayla ilgili tarafımı birleştirerek bir farkındalık yaratmak istedim. İnsanların o umarsızca bir şeyleri atması, bir şeylerin dönüşmemesi, aşırı tüketim gibi dertleri ifade etmenin yolu olarak müzikle bir doğa projesi yapmam gerekiyordu. Çok kolay malzeme buluyoruz. Ben buradan eve gidene kadar neredeyse her gün işime yarar birkaç malzeme bulabiliyorum. Bu hem bizim için <laughs> iyi gibi olsa da aslında kötü bir durum. Suçlu varsa burada hepimiz suçluyuz. Herhangi bir şirketi, herhangi bir kişiyi suçlamak yerine hepimiz elimizi taşın altına koymamız gerekir. Bunun için önce kendi dönüşümümüzü gerçekleştirmemiz gerekir. Delikleri açtım. Şimdi alt kısma hem görseli toparlayacak hem de biraz ağırlık yapacak bir aparat takmam lazım. Bunlar işte bazen bir oyuncağın parçası, bazen bir su borusu aparatı. Ben de bugün sokaktan bulduğum temizlik malzemesini bir flüte dönüştürdüm. Atmayın, dönüştürün.